Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün 15 Nisan altın gün hocam, size bunu anlatacağım. 15 Nisan'da dikkat, altın gün dikkat, hayrın her çeşidini istemek için. Her türlü şerden korunmak için. Bütün hayırlı isteklerin, dileklerin, muratların gerçek olması için. Bekarın var, onun için duacısın. Öğrencin var, okula gidiyor, onun için duacısın. Hastan var, onun için duacısın. Borcun çok, onun için duacısın. Ev sahibi olmak istiyorsun, kiradan kurtulmak istiyorsun, onun için duan var. Araba sahibi olmak istiyorsun, bir araba almak istiyorsun, onun için. Araban var, satamıyorsun, satmak istiyorsun. Güzel bir karla, zarar etmeden elden çıkarmak için. Piyasa şartlarında en kötü. Değil mi? Hangi duayı okuyacağız? Bizatihi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği bir dua. Şevval'in 17'si. Miladi takvim 15 Nisan altın gün hocam. Şimdi size bu duayı öğreteceğim ve bir sürprizi açıklayacağım dakikalar sonra. Lütfen dikkat. Sizlerden istirhamım, videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Yorumlara birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden herkes hissesini alsın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke minel hayri kullih acilih ve acilih ma alimtu minhu ve ma lem a'lem ve e'udhu bike mineşşerri kullih acilih ve aciliha ma alimtu minhu ve ma lem a'lem. Allahümme inni es'eluke min hayri ma se'eleke abduke ve nebiyyuke ve e'udhu bike min şerri ma azabih abduke ve nebiyyuke. Allahümme inni es'elukel cennete ve ma karrabe ileyha ve min kavlin ev amel ve e'udhu bike minen nari ve ma karrabe ileyha ve min kavlin ev amel ve es'eluke en tec'ale kulle kazâin kazaytuhu li hayra. Allah'ım ben hayrın her çeşidini, acil olanı, geç olanı, bildiğim ve bilmediğim her türlü iyiliği senden istiyorum ya Rabbi, senden diliyorum ya Rabbi.
Her türlü şerden, acil olanından ve geç olanından, bildiğim ve bilmediğim bütün kötülüklerden sana sığınıyorum ya Rabbi. Ben senden kulun ve peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin istediği hayrı istiyorum. Kulun ve peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselamın sığındığı şerlerden de sana sığınıyorum. Ben senden cenneti ve cennete yaklaştıran söz ve amelleri istiyorum. Cehennem ateşinden ve cehenneme yaklaştıran söz ve amelden de sana sığınıyorum. Benim için hükmettiğin her kaza ve kaderi de hayırlı kılmanı niyaz ediyorum ya Rabbi. Amin. Bu İbn-i Mace hadisi şerifi peygamberimizin dualarından bir dua. Yani onun için diyorum size bugün mutlaka hocam bu duayı okuyalım. Hayatımızda olsun. Altın gün. Kaçıran üzülür arkadaşlar. Tamam mı? Bu duayı okuyoruz. Sayısız bir defa oku, üç defa oku, beş defa oku. Ne kadar vaktin varsa, ne kadar gücün yetiyorsa, ne kadar gözün alıyorsa. İkincisi de bütün hayırların sizi bulması için gerek maddi, ekonomik, parasal, gerek manevi, ailevi, ruhi, bedeni, psikolojik sıkıntılar, kötü enerjiler, kötü insanlar, kötü işler, kötü müdahaleler, kötü kalpler, hepsinin sizden uzaklaşması için, iyiliklerin akın akın size gelmesi için şu dua kolyesini boynunuza taşımanızı istiyorum sizden. Ön yüzünde, arka yüzünde hocam iki tane çok muazzam dua var. Birisi ön yüzünde. Ya nakiyyen min kulli cevrin lem yardahu ve lem yuhalithu fi'ale. Diğer dua da kolyenin ön yüzünde. Kırmızı Yemen akik taşına yazdırdık. Peygamberimizin hadisi şerifi ve müjdesi olduğu için bu taşla alakalı sevgili dostlar. Ondan sonra bir yüzünde bir dua, diğer yüzünde bir dua. Ya Allahul Mahmudu fi kulli fiali ya Allah. Hocam borcum, derdim var diyorsun. Duası burada. Manevi sıkıntılar falan diyorsun. Duası burada. Ailevi problem. Duası burada hocam. Biiznillah fayda görürsünüz. Erkek, kadın, o yüzden dedim herkes birer tane taksın. 925 er gümüş, hem maddi değeri var hem manevi değeri var. Kime verdiysen bak hocam hayırlı bir niyetim var. Hocam başımızdaki bizim imtihanlar, şer blokları hiç bitmiyor diyen bir sürü insan gördüm ben. Nasılsın, ne yapıyorsun, duayı takıyor musun dediğimde hemen duasını gösteriyor boyundan kolyesini. Hocam ben bu dua gibi başka bir şey görmedim böyle dua anlamında.
Yani bu duayı siz nereden öğrendiniz? Bu Evliyaullah'ın duası hocam. Allah dostlarının duası. Efendimizin duası. Anladın mı? Hemen WhatsApp'tan yazın. Erkek, kadın birer tane alın. Az kaldı elimde, bitmeden yetişin. Ben de istiyorum diyen bütün canlara, bütün dostlara kolyenin yanında 208 sayfalık dua kitabı hediye edeceğim. 208 sayfa. Hayatınız boyunca okuyacağınız duaları burada bulacaksınız. Hocam eşim için şöyle şöyle bir dua lazım. Var. Hocam evladım için var. İş bulmak için var. Kısmet için var. Evlilik için var. Ağlayan çocuklar için var. Korkanlar için var. Nazar, sihir, büyü var. Yıldız yükseltmek için var. Ne arıyorsan var. 208 sayfa bedava. 3 tane dua fişi hazırlattım. Bir tanesi Hizbul Masun. İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı, hocalarımızın hep bize büyük korunma duasıdır diye öğrettiği işte Hizbul Masun. Bu duayı ya bir insan diyor suçsuz yere hapse atsalar Hizbul Masun duasında meşgul olsa Allah Teala onu oradan kurtarır, bir çıkış nasip eder. Bu Hizbul Masun'un aynı zamanda küçük cep duası halini de yaptık. Bak. Dur. Açamadım. Heh. 3 tane de bundan göndereceğim size. Çantanızda, cebinizde taşımanız için, tamam mı? Sonra Hilye-i Şerif. Efendimizin hilyesi dış görünüşüdür. Buyurmuş ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, benim hilyemi sakın gayrimüslimlere göstermeyin, müşriklere göstermeyin. Ki ahirette benden şefaat istemesinler. Hilye-i Şerife bakarak, salavat-ı şerifeler getirerek Allah Teala'ya dua eden kişilerin duasını Allah kabul eder. Onun için karı koca problem vardır, evinizde yuvanızda sıkıntı vardır. Olabilir. Olmasa iyi ama olabilir. Hilye-i Şerifi al. Hocam cebimde para yoktu yani. Hesaplarımı baktım. 2 tane 3 tane banka hesabını tek bir yere topladım. Sadece sipariş verebilecek kadar param aşağı yukarı denkleşti. Aldım, getirttim, duayı evime astım. Öteki duayı boynuma astım. Allah senden razı olsun. Bu kadar her şey nasıl birden 180 derece düzeldi? Aklım, sırrım ermedi hocam diyor ya. Diğer dua da İdris peygamberimizin 40 duası var demiştim ya, hani iki tanesi kolyede yazıyor demiştim. Diğer 38'i ile beraber toplam 40 esma arkadaşlar burada.
İdris peygamberimizin esmalarında, dualarında. Allah dostları, alimler diyor ki bir insan bu dualarla meşgul olursa, mesela evine astın, oraya bereket yağar. Mesela iş yerine astın, oraya bereket yağar. Çok önemli bir müjdedir bu can kardeşlerim. Söylemiş olayım, sizlere paylaşmış olayım. Allah yar yardımcınız olsun. WhatsApp'tan hocam bana yazın. Direkt mesajlarınıza bakalım. Size de bu tanıttığım güzel ürünlerden, kolyelerden gönderelim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.